Türkiye Büyük Millet Meclisi yine odak noktası gündem açısından. Bugün bir, İYİ Parti'nin meclis grup toplantısı vardı ve Genel Başkan Meral Akşener Erdoğan'ın yolsuzlukla biz mücadele ederiz sözlerine yanıt verdi. Arkadaşlarımız bu konuyu öne çıkarttılar haber olarak. Ayrıca iki, mecliste genel kurul mesaisi var. Orada da dezenformasyon yasası ele alınıyor. Bu başlıkları verip arkadaşımız Betül Araz'dan T V yüz editörü meclis çalışmaları ile ilgili olarak bilgi alacağız. Meral Akşener ne dedi? Meclis Genel Kurulu'nda hangi ayrıntılar var?
Evet, meclis bugün yoğun bir mesaiye sahne oluyor. Biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi sabah saatlerinde İYİ Parti grubu vardı. Genel Başkan Meral Akşener konuştu, kritik mesajlar verdi. Ee, ülke gündemine yönelik, ekonomiye yönelik, iç siyasete dönük mesajları vardı. Enflasyonu partisi olarak nasıl düşüreceklerini anlattı. Faizle mücadele edeceğiz mesajı verdi. Muhalefetin karşı çıktığı dezenformasyon yasası da gündemindeydi Meral Akşener'in. Tepki gösterdi. Ne yaparsanız yapın gerçekleri gizleyemeyeceksiniz dedi. E, Meral Akşener gençlere dönük de mesajları vardı. Ülkenizi terk etmeyin dedi gençlere Meral Akşener, bu çağrıyı yaptı. Ayrıca biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yolsuzlukla mücadele sözlerine de atıfta bulundu. Hatta parti yönetimine talimat verdi. Bu konuda bir kanun teklifi hazırlayacaksınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti grubu da samimi ise bu teklifimize e, gelip destek olsunlar çağrısında da bulundu Meral Akşener diyebiliriz. Mecliste yoğun bir gün demiştik bugün. Saat on dörtte genel kurul toplanıyor. E, bilindiği gibi dezenformasyon yasası görüşülecek. Saat on dörtte ilk on beş maddesi kabul edildi. Ancak burada önemli olan yirmi dokuzuncu madde, özellikle muhalefetin de karşı çıktığı madde yirmi dokuzuncu madde. Nedir o? Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak ifadesine karşı çıkıyor aslında muhalefet. Aslında bundan sonra da E, hapis cezası öngörmesine de yine aynı şekilde karşı çıkıyor. İşte bu kapsamda aslında Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'nin kapısını çaldı ve yirmi dokuzuncu maddede bir düzenlemeye gidelim dedi. Yoğun bir görüşme trafiği oldu ancak o görüşme trafiğinden olumlu bir sonuç çıkmadı. yirmi dokuzuncu madde olduğu gibi genel kurula gelecek diyebiliriz. E, peki dezenformasyon yasası kabul edildikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Ondan da bahsetmek istiyorum. yirmi dokuzuncu maddenin de dahil olduğu bazı maddelerin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak Cumhuriyet Halk Partisi diyebiliriz. Tabii alt komisyonlarda da çalışmalar var. Ondan da bahsedeyim hemen. Kadın erkek fırsat eşitsizliği ve yaşlıların sorunlarını araştırma komisyonu da bugün çalışmalarını sürdürecek diyelim ve sözü yeniden size bırakalım Oğuz Haksever.
Türkiye'nin yerli ve milli aracı TOGG ilk şarj cihazı Trugo'nun kurulumunu Bolu'da yaptı. İsimler biraz yabancı veya kısaltma biraz yabancı gibi geliyor ama e, ilk elektrikli otomobil. Trugo'nun, yani bu şarj cihazının ortalama bir bataryanın doluluk oranı yirmi beş dakika içinde bu cihazlarla ortalama bir bataryanın doluluk oranı yüzde seksene ulaşıyor yirmi beş dakikada.
Türkiye'deki tüm elektrikli araç kullanıcılarına açık olacak. yüzde yüz yenilenebilir enerji kaynağı sertifikalı hizmet sağlanacak. Türkiye'nin yerli ve milli aracı TOGG İlk Şarj Cihazı İstasyonu Bolu'ya kuruldu. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde doğuştan elektrikli ilk akıllı cihazı C S U V'u banttan indirmeye hazırlanan TOGG, şarj istasyonları içinde adımlar atmaya başladı. Trugo markasıyla sektöre yüksek performans, hızlı kurulum ve geniş kapsam ağıyla giren TOGG, Bolu Highway dinlenme tesisinde dördü yüz seksen kilowatt, ikisi üç yüz kilowatt üzeri altı cihazın kurulumunu gerçekleştirdi. Trugo'nun şarj cihazlarıyla ortalama bir bataryanın doluluk oranı yirmi beş dakika içinde yüzde seksene ulaşabilecek. Trugo, trafik yoğunluğu yüksek güzergahlarda yirmi beş, az yoğunlukta bölgelerde elli kilometrede bir şarj cihazlarıyla yer alacak. Türkiye'deki tüm elektrikli araç kullanıcılarına açık olacak cihazlarda yüzde yüz yenilenebilir enerji kaynağı sertifikalı hizmet sağlanacak.